Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Yeni bir araba alma videosuyla yine beraberiz ve Didim'e gidiyoruz arkadaşlar. Bugün Didim'de bir araba bulduk. Bu sefer değişiklik oldu. Ailemle beraber gidiyorum. Didim'de hem arabaya bakarız hem de biraz Didim'i gezeriz. Biraz da denize gireriz. Ondan sonra da araba olursa kaporasını vereceğim. Daha sonra arabayı almaya geleceğim. Eğer olmazsa da sadece Didim'de gezip tekrar geriye döneceğiz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, şu an Torbalı'dayım sevgili dostlar. Torbalı'ya geldim. Burası Torbalı. Evet, radar amca bekliyor orada. Radar. Selçuk yolu. Evet, Söke'ye yaklaştık arkadaşlar. Söke'ye gelmek üzereyiz şu an. Hatta geldik diyebiliriz. Burası Söke Kuşadası yol ayrımı. Sağ tarafa gittiğimizde Kuşadası'na gidiyoruz. Sol tarafta Didim, Milas, Bodrum. O yol doğru Güney Ege'ye doğru gidiyor arkadaşlar. Şimdi Didim'e doğru döndük ve yolumuza devam ediyoruz.
Bella ciao, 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 stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Oh bella ciao, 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 ciao.
Söke'yi de geçtik arkadaşlar. Burası Muğla Milas yolu. Yani buradan doğru devam ettiğimizde Bodrum, Milas, Muğla'ya doğru gidiyor arkadaşlar. Biz şimdi ne yapacağız? Biz buradan Didim'e doğru ayrılacağız. Az sonra bir dört yol, yani şeyden sağa doğru ayrılacağız arkadaşlar. Evet, tabelada göründü zaten. Tabelayı da çeker misin? Şu an sağa doğru ayrıldığımızda buradan Didim'e doğru dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Burası Didim yol ayrımı. Doğru devam edersek buradan Bodrum'a gidiyoruz. Bodrum'da buradan yaklaşık 100-110 kilometre falan kalıyor. Benim bir önceki videomda izleyenler bilir. Bodrum'dan Fazer getirmiştim. FZ6 Fazer getirmiştim. Orada da bu yoldan gelmiştim gelirken yine. Otobanı kullanmadan direkt bu yoldan gelmiştim arkadaşlar. Buradan da Didim'e doğru dönüyoruz. 18 kilometre.
Evet sevgili dostlar, navigasyonun getirdiği yere geldik. Araba burada. Bir inceleyelim bakalım şimdi. Bir abi arayayım.
Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso.
Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn, a turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down.
Burası da Didim Antika. Şunların büyüklüğüne bak.
Break down.
Evet sevgili dostlar, şu an dayımla yengemin yanındayım. Didim'e geldiğimizde dayımla yengemin yanına uğramak istedim. Bir uğradık, çaylarını kahvelerini içtik, meyvelerini yedik. Teşekkür ediyorum dayıcığım.
Afiyet olsun.
Dayımla yengemi ben severim. Didim'e gelmişken de uğramamazlık olmazdı.
Olmazdı.
Daha önce de bir resim koyacağım buraya. Aynı yerde 2005 yılında motorla eşimle beraber resmimiz var burada. Aynı yeri, o fotoğrafı buraya koyuyorum.
Aynı kapıda.
Orada görürsünüz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
You surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again.
Arkadaşlar günün kısa bir özetini geçeyim size. Sabahleyin kalktık, erkenden yola çıktık. Didim'de bir araç vardı, Hyundai Accent. Hyundai Accent'e bakmaya geldim. Gelmişken de ailemle beraber geldim. Arabaya baktık. Gördünüz siz de, arabayı gösterdim. Arabada ufak tefek sorunlar vardı. Yapılması gereken bazı şeyler vardı. Onlar da benim kafama takıldı. Abi de zaten pazartesi ya da salı günü servise gidecekmiş, şeye gidecekmiş, sanayiye gidecekmiş göstermeye. Eğer sorunlar hallolacak bir sorunsa arabayı almayı düşünüyorum. Ama sorunlar hallolmayacak bir şeyse, bana masraf açacak bir şeyse almayı düşünmüyorum. Hemen arabaya baktıktan sonra da tekrar geriye dönerken dayımların evi burada. Dayımların evi var. Onlara uğradım. Siz de gördünüz.
Oradan da onların evine çok yakın bir yerde olan Tavşanburnu Tabiat Parkı'na geldim arkadaşlar. Siz biliyorsunuz ben bakir olan yerleri pek paylaşmıyorum. Yani bakir olan yerleri söylemiyorum, gittiğim yerleri. Ama burayı söyleyebilirim. Burası çünkü orman kampı. Burası korunaklı bir yer. Korunuyor. Yani devlet tarafından korunuyor. İşte güvenlik görevlileri var, temizlik görevlileri var. Ondan sonra giriş ücretli. Araç başına 18 lira para alıyorlar arkadaşlar. Tuvaletler var, market var, duş var, soyunma kabini, çocuk parkı, her şey var. Yani bildiğiniz bir orman kampı. Şimdi size etrafı da, çevreyi de gösteririm. Kampa falan gelecekler olursa çadır kampına da gelebiliyorsunuz. Deniz hemen yakın. Deniz şurada. Yani daha doğrusu denize sıfır olan bir yer. Biz biraz içeride oturduk sadece. Çadırdan da 48 lira istiyorlar arkadaşlar. Çadır başına 48 lira para istiyorlar. Araç girişi ise araç başına 18 lira. Yani araç 18 lira, çadır için ayrı para veriyorsunuz. Ama en azından güzel bir yer, nezih bir yer. Yani ağaç altı görmüş olduğunuz gibi bayağı bir gölge, koyu gölge var. Etraf temiz, çevre temiz. Tuvaletler sürekli temizleniyor. İşte marketi var, denizi güzel, soyunma kabinleri, duşu, her şeyi var arkadaşlar. Şimdi saat 8'e kadar buradayız. Saat 8'den sonra da Gümüldür'e doğru yola çıkacağım. Şimdi ben size biraz etrafı göstereyim.
Sevgili dostlar, yoğun bir trafik karşılıyor bizi Kuşadası'nda. Malum yaz günlerinin en kalabalık yerlerinden birisi Kuşadası. Özellikle cumartesi ve pazar günleri nüfus neredeyse 10'a katlıyor desek yeri var. O yüzden bayağı bir kalabalık var. Daha girişteyiz. Buna rağmen müthiş bir kalabalık var arkadaşlar şu an. Kuşadası merkeze geldim. Şu an arabayı arka tarafa park ettim arkadaşlar. Birkaç sefer daha önce gelmiştim biliyorsunuz, Kuşadası merkezi bir türlü size gösterememiştim. Şimdi artık Didim'den geçerken uğradım ve şurası Setur Marina Kuşadası merkeze doğru ilerliyoruz.
Yeah. <laughs> MD, JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night.
Arkadaşlar Kuşadası'ndan yavaş yavaş ayrılıyorum. Size çok daha fazla gezdirmek isterdim ama maalesef aşırı derecede bir kalabalık var. Yani şehrin içine de sokmak isterdim, gezmek isterdik ama yani çok kalabalık, aşırı bir kalabalık var. O kadar kalabalığa da girmek istemediğim için en son artık buradan bir manzara gösterip yavaş yavaş dönüyorum. Şanslı panoramayı çekerim.
Drop it for a real one. Go ahead and pop it, let me feel some.
Bir manzarasını göstereyim.
Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out.
Daha sonra yavaş yavaş ayrılıyorum.
I don't lie to these women, if I want them, then I tell them.
Çok kalabalık arkadaşlar.
Don't get fly for these women, I was born with these propellers.
Aşırı derecede bir kalabalık var. Biliyorsunuz pandemiden dolayı insanlar çok fazla kalabalık içerisine girmek istemiyor.
All my haters cannot be me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous.
Hatta çarşı içerisine hiç girmek istemiyor.
You know that I run it.
Ayın olduğu yerlere falan da O yüzden burada yavaş yavaş ayrılıyorum.
Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah.
Evet, doğal bir gece pazarındayız sevgili dostlar.
MD, JPB. You already know, baby. Yeah. Yeah, I said, Already done it. Everything you wanna do, I already, you know that I, <laughs> you know that I, yeah. I said, you know that I, yeah. Damn, it's gonna be a long night.
Sabahın 6'sından günaydın arkadaşlar. Didim'e gidiyorum. Şu geçenlerde bakmış olduğumuz kırmızı Hyundai vardı ya. Onunla anlaştık. Abi vites kolunu yaptırmış. Şu an herhangi bir sorun yok dedi. Ben de tamam o zaman dedim. Saat 6 ve ben şu an Didim'e gidiyorum arkadaşlar. Hadi hayırlısı diyelim bakalım. İnşallah kazasız belasız işlerimizi halleder döneriz. Eline sağlık.
Herkesi bekleriz.
İnşallah. Ercan abicim ben de teşekkür ederim. Şimdi Ercan abi deyince bir Ercan abimiz daha var Çanakkale'de.
Bu Çorum versiyonu, Çorum versiyonu, Çorum.
Sen Çorum versiyonu. Emniyettenmiş Ercan abimiz. Bir Ercan abimiz daha var Çanakkale'den.
Buna da selamlar adaşıma.
Çanakkale'den. Evet. Ercan abi izliyorsan senin de yorumlarını bekliyorum aşağıya. Bir Ercan da burada bulduk. <laughs> Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi evden çıktık. Ercan abimle beraber, yengeyle beraber notere doğru gidiyoruz. Noter satışımızı yapacağız. Ondan sonra da plakamızı değiştireceğiz. Sonra da hayırlısıyla yavaş yavaş yola çıkarım. Hadi bakalım. Arabamız burada ve noterdeyiz arkadaşlar şu an. Didim 3. noterliğindeyiz. Evrakları verdik, bekliyoruz. İmzamızı atacağız. Ondan sonra da ben yavaş yavaş yola çıkarım.
Evet arkadaşlar, hayırlısıyla arabamızı aldık. Noter satışımızı da yaptık. Ercan abileri de bıraktım eve. Valla şu an Didim merkeze girecektim. Yani Altınkum'un olduğu yere gidecektim ama inanın zor geldi. Hava çok sıcak. Bu sıcakta da ben o şeye inmek istemiyorum. Yani o çarşıya, o kalabalığa inmek istemiyorum. O yüzden ben bir an önce yoluma koyulayım. Biz doğru evimize doğru yola çıkalım.
Şimdi Selçuk'a geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Selçuk'tayım. Burada bir çöp şiş yiyeceğim. Daha önce yemiştim. Hoşuma gitmişti. Şimdi bir çöp şiş yiyeceğim. Oradan yoluma devam edeceğim.
Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Kemalpaşa'ya geldim şu an. Hemen az önce de Nazarköy'ü geçtim.
Kemalpaşa'dayız. Yolumuz artık çok az kaldı. 30 kilometre sonra artık Turgutlu'dayım inşallah.